Evet arkadaşlar, herkese merhaba. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün Elifnaz'la birlikte buluştum. Ee, dışarı, dışarıda buluşamıyoruz ama evde oyun oynamaya karar verdik.
Ama dışarı çıkabiliriz belki, değil mi?
Evet. Ama şu an sıcak olduğu için evde oynayacağız.
Belki bakkala gideriz.
Yes.
Bu arada kendi kanalımı da yor- e, yoruma koyalım mı? Yorum değil de e, neydi?
Tamam.
Videonun vi, evet, videonun altına koyalım.
Açıklama. Tamam.
Ben de YouTube videosu çekerim. Bir dakika, şarjım yirmi altı olmuş tablette. Hemen bunu şarja takıp geliyorum. Şarj bir bulayım.
Tamam. Aslında ben de e, şeyimi, popitimi getirecektim ama e, kaybolur, yani dışarıda oynayacağımızı sanıp kaybolur diye e, getirmedim. Yani kaybolursa çok kötü olur çünkü yirmi beş liraya aldım ben. Elifnaz kaç lira aldı bilmiyorum. Gelir şimdi, ben burada yalnız kaldım yani. Hey! <laughs> E, bu arada çantamı göstereceğim. Bakın çantam çok tatlış. E, kulakları da var. Tavşan. <laughs> Geldi. Tamam.
<laughs> Aa! Şimdi hemen bunu şarja takacağım.
<laughs> Tamam. Ee, ne yapacağız bilmiyorum ben.
Videoda ne yapıyoruz? Bilemiyoruz.
Ee, vlog çekelim.
Olur.
Ne vlog?
Vlog işte, bir gün vlog.
<laughs> Ne yapıyor?
Aa, bir de vlogun arasında düğüne hazırlanıyorum vlog da çekeceğim.
Düğün mü? <laughs>
Evet. Bugün akşam altıda düğün var arkadaşlar. Oraya gideceğim, kendi YouTube kanalımda vlog çekeceğim.
Kimin düğünü?
Bilmiyorum. <laughs> Senin yüzünü göstermesek mi acaba?
Dur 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 dur. Ha, tamam. Ben de çok sıkıldım ya. Ne yapıyorsun? Ya, tamam.
Popit. Arkadaşlar Popit'i nereden aldığımı söyleyeyim. Kırtasiyeden aldım. yirmi liraya aldım. Siz de alabilirsiniz.
Ben yirmi beş liraya aldım.
Niye?
Ablam aldı. Ablamın arkadaşının annesi aldı.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar. Hemen kanalımın adını söyleyelim mi? Kanalımın adı Elifnaz Meral. Hepsi büyük harfle ve yirmi aboneyim. Siz de abone olun.
Evet. E bu zaten benim kanalım. Söylemeye gerek yok. Benimkinden izliyorsunuz şu an.
Aa.
Ay, ya sen de uçuşturuyorsun popiti. Ama keşke ben de götürseydim ya. Bir de ben çok yaşa. Ee, bir tane anahtarlık almıştım. E, su kuşu gibi. E, anahtarlık gibi gösteriyor ama e, onu annem falan almıştı.
İşte öyle ama almayı unuttum. Tabii ben e, mal olduğum <laughs> için.
Hayır. Arkadaşlar burada kinetik kum var. Ya dur. Bir dakika arkadaşlar bakın.
Dur ben göstereyim.
Dur.
Ben göstereceğim. Bak şöyle oluyor mu? Pop it. <laughs>
Bekle.
Alacağım bir tane. Çok yaşa.
Burada.
<gasps>
Koy koy.
Kendin mi yaptın, aldın mı?
Aldık aldık. Ablam bana doğum günümde aldı ya. Hani sen de vardın.
Aa evet.
Dur. Elini orada yıka dur. Ama buraya dökme.
<laughs>
Buraya dökme. Elini yıka. Koş lavaboda elini yıka.
Tamam tamam, durduralım o zaman. Durdur.
<laughs> Evet arkadaşlar şu an videoyu açtım.
Hayır hayır, niye açtın?
Anne!
<laughs> Aa, uçarken ki videoyu mu açtın?
Hayır uçtun orada A derken.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Buna taktı.
Niye gösteriyor? Amaç ne şu an? Ne anladılar ki? Ne yapak?
Şimdi arkadaşlar dolaptan bir şeyler bakacağız. Sizi de alalım mı? Sence? Onları da alak mı?
Ne ileri?
Bunları.
Tamam bak. Ee, ağzını şöyle yapınca çok değişik görünüyor.
<laughs>
Ama çirkin gibi. Sen de yapsana.
Dur. Yap ama gülmekten yap. <laughs>
<laughs>
Dur.
Hadi. <laughs> Bak şöyle. <laughs> Dur dur. Aa, dur. <laughs> Hadi sen de dene.
Ah, ah.
Bak şöyle yap. <laughs> Tekrar yap. <laughs> Ekrana tükürdün.
Hayır.
Arkadaşlar çok özür dilerim.
<laughs> Dur konuşalım.
No.
Ay nasıl bir şey oluyor? <laughs> Dur birlikte bir, iki, üç. Evet arkadaşlar şimdi dolaba gidiyoruz.
Dur dur dur. Videoyu durduracaksın.
Hayır dolaba birlikte gideceğiz hadi.
Tamam tamam.
Al.
Neyi alayım?
Senin kanalın.
Tamam.
Şimdi dolabı da gösterelim istersen. Gösterecek miyiz?
Gösterelim. Dur nasıl göstereceğim?
Ver ben göstereyim.
Dur ben göstereyim. Ben, aa.
<laughs> Bir dakika ver.
Şöyle e, gözüküyor artık. Yok yakınlaştırmıyor.
<laughs>
Bak şimdi bir şey yapacaktım.
Ver ama ben yakınlaştırırım ver.
Ya buradan ne güzel konuşuyorduk ya.
Ya.
Nazar geldi mi?
Evet.
Nazar.
Naz var, Tuna var, Luna var.
Aa, herkes havuza girmiş.
Bir de babası var. Naz'ın annesi iyi, korona var diye sokmuyormuş ki. Bana öyle dedi.
Ne yapıyorsun Elif?
Bakıyor.
Evet.
Çekilin.
Evet arkadaşlar şu an ice tea içiyoruz. Bakın. Çay.
Ben yok muyum? Bir göstersene ya. <laughs>
Tamam. Hı. <laughs> E, bir de şöyle e, gofretlerimiz var. Nesquik.
Nesquik. Bir dakika.
<laughs>
Bunu TikTok'ta çekeceğiz.
Evet. Tik e, TikTok kanalıma abone olmayı unutmayın.
TikTok kanalına ab- abone olunmuyor ki, takip ediliyor.
E, ay pardon. <laughs> E, kafam karıştı işte, takip edin. E, bir dakika. Heh, tamam. E, TikTok kanalım hayal nokta nokta pink.
Hı.
Evet. E, bazı videolarımı özel aldım. Çünkü saçma sapan video <laughs> çekmişim eskiden. E, telefonu nereye koyacağız?
Buraya. Ya ver şu köşeyi ben koyayım.
Şöyle mi?
<laughs> Ayağını komple algıladı. <laughs> Gel.
Ama bulanık gözüküyor. Dur.
Heh.
Tamam. Bu arada arkadaşlar telefonu yan çevirin çünkü bizi göremiyorsunuz. İlk başlarda düz çektik de. Dur ben ben niye <laughs> gözükmüyorum? Çünkü kameraman olduğum için.
Hani <laughs> yasak mı? Hayır, daha TikTok çekeceğiz değil mi?
Ay evet.
Bir şey diyeceğim.
Ama bu bitsin öyle şey yapalım.
Bence burada videoyu kapatalım.
Neyse arkadaşlar biz durduruyoruz. Kapatıyoruz. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.